Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün klasik bir kahve falı bakacağım. Ne gördüysem sizlere aktarmaya çalışacağım tabii ki. Dün toplulukta paylaşmıştım. Numeroloji, yani kişiye özel numeroloji, yıldızname ve ritüellerde indirim yapmış bulunmaktayım. Bilginiz olsun. Nereden bakarsanız bir %10'luk indirim var arkadaşlar orada. Bunu da yapmamın sebebi para kazanmak maksadıyla değil. Çok fazla gelen arkadaşlar oluyor. Ben de faturalı sistemle çalışıyorum. Çok fazla gelenler oluyor. Yardımcı oluyorum tabii ki. Ama indirimli olursa daha fazla sizlere yardım edebileceğimi düşünüyorum. O yüzden yaptım. Bilginiz olsun. Şimdi ben aşk, iş, sağlık tüm konulara bakacağım. Kolektife niyeti almaktayım tekrardan. Bakımlarım kesinlikle ve kesinlikle bireysel değildir. Bireysel bakım elbette yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu arada indirimi sadece 2 gün tutacağım arkadaşlar. Bugün ve yarın indirim olacak. Bugün ne? Çarşamba. Perşembe günü de indirim olacak. Cuma günü indirimi sonlandıracağım. Bilginiz olsun. İsterseniz uzatabilirim tabii ki. Yorumlarda belirtirsiniz. Dilek tutun bakalım güzel danışanlarım, güzel ruhtaşlarım. Evet, ben tüm konulara bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamanların falı diyelim. Karşınıza çıkıyorsa vardır Yaradan'ın bir bildiği. Şöyle bir göstereyim sizlere, bakın. Bu sizin fincanınız. Gördünüz mü? Fincanınız gayet güzel. Şimdi ben teker teker bunları sizinle paylaşacağım. Üzerinizde göz var. Her zamanki gibi gözleri çıksın inşallah. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir tane düşman görünüyor. Ağzını yukarıya doğru kaldırmış uluyan bir köpek var arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama bunun da anlamı nedir? Bir düşman ve o düşmandan gelecek bir haber ve bu habere sinir yapabilirsiniz, stres yapabilirsiniz. Daha sonradan bir başkasıyla bunu paylaşabilir. Hemen kendinizi sakinleştirebilirsiniz ama bir düşmandan gelecek olan haber var. İsmin içerisinde ya da soy isminde R harfi olduğunu, E harfi olduğunu görebiliyorum. Size sadık olan bir dostunuz var arkadaşlar. Bu dostu asla kaybetmeyin. Gerçekten çok böyle dostane bir şekilde yaklaşan, kumral bir kadın olduğunu görebiliyorum. Bu kardeşiniz de olabilir. Çok iyi yürekli ve aynı zamanda sizin iyiliğinizi isteyen bir insan olduğunu görebiliyorum. Tertemiz, ferahlı bir şekilde size yardımcı olacak diyebilirim. Şimdi uzun zamandan beri bir miktar para, Ve bu para sizden çıkmış, bir başkasına gitmiş. Yani siz bir insana yardımcı olmak istemişsiniz. Ama bu insan ne yazık ki biraz böyle yardımları kötü algılayabilen bir insan ve sizi dolandırmış, dolandırılmışsınız arkadaşlar. Üzgünüm ama çünkü baktığımda sizin yapmış olduğunuz yardım aslında ona çok fazla işlememiş. Çünkü size yalan söylemiş ve siz devamlı atlatıyor. Bu insan devamlı atlatan bir insan. Bu yüzden de param gelecek mi derseniz uğraştıracak, büyük uğraş vereceksiniz. Bir devlet kapısıyla birlikte bu paranızı alacaksınız, merak etmeyin. Koca gözlü bir insan var arkadaşlar. S harfi var. S harfini görebiliyorum ben. Kocaman gözleri var. Bakın burada zaten görüyorsunuzdur şurada. Ve bu insan sizin hanenize gözünü dikmiş ve gerçekten sanki hanenizde yarışır bir potansiyelde. Yani şöyle söyleyebilirim. Misal veriyorum. Sizin adınız Ayşe diyelim. Ayşe'nin şusu var, busu var, benim neden yok? Çalışan kazanır her zaman. Biz birinci sınıftayken öğretmenlerimiz öyle derdi. Öğretmenim onun elması daha kırmızı, bizimle çalışan kazanır, elması kızarır derdi. Onun gibi çalış arkadaşım, senin de olsun. Yani insanları kıskanmaya, göz değirmeye hiç mi hiç gerek yok. Cenab-ı Allah sana ne kadar verdiyse onunla yetin. Yetin, yoksa daha fazlasını hiç bulamazsın. Devlet dairesinden gelecek çok güzel haber, çok güzel bir kağıt var. Ve bu kağıt gerçekten sizin hanenize düştükten sonra ya bir özgürlüğü kutlayacaksınız ya da mutluluğunuzu kutlayacaksınız. Kesinlikle üzgün bir durum söz konusu değil. Aksine ferahlamalarınızı görebiliyorum ve rahatlamalarınızı görebiliyorum. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar burada eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, nişanlınız olabilir. Ex bir partner görüyorum ben burada. Yani sizin için ex ama kendisi için hiçbir zaman bu ilişki ex olmamış. Biraz böyle küçük kıvılcımları alevlendirmiş, tartışmayı çıkarmış ya da bahaneleri uydurmuş ve çekmiş gitmiş. Ben bunu net bir şekilde görebiliyorum. Son gülen iyi güler derler ya, aynen o şekilde bu insan bir müddet böyle özgürlüğünün tadını çıkarmış ama daha sonradan ise pişmanlığını net bir şekilde yaşıyor. Siz duyun diye hayatımda birisi var diyebilir ya da ne bileyim dikkat çekmek için sizi engelleyebilir. Yapmış olduğu tüm jübileler sizler için. Tüm böyle hareketler biraz böyle dikkat çekebilmek için olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendisi çok fazla size düşkün olan bir insan ama Şu pencereyi kapatacağım arkadaşlar, bir saniye. Çok ses geldi. Tüm böyle yapmak istediği konu sizi kıskandırmak ve sizin neler kaybettim ben ya diye konuşmanızı istiyor. Yani hissettirmek istiyor açıkçası. Ve bu insan yakın bir süreç içerisinde öyle bir pişman olacak, ailesi öyle bir pişman olacak. Daha sonradan sizlerle bir iletişim kurmak isteyecek. Şimdi Esra diye bir arkadaşım varsa Esra, Esma, Seda. Arkadaşlar bu isimlere lütfen dikkat edin. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım da olabilir. Ve şöyle söyleyeceğim. Bir anahtar var, güzel bir anahtar ve bu anahtar verdiğim isimler Esma, Esra, Seda. Şimdi ismin içerisinde ya da soy isimde E harfi, S harfi, M harfi, A harfi olan bir arkadaşım varsa lütfen şu dediğimi kayda alın. <laughs> Çok güzel bir anahtar var arkadaşlar. Bu anahtar da ya uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız soru işaretlerinin anahtarı ikili vadelerde olacak ya da bir araba ya da bir ev istiyorsanız Allah size nasip edecek. Uzak bir yolculuk var. Uzak bir yolculuktan kastım aslında bir şehir değiştirme, yani yurt içindeyseniz yurt dışına, yurt dışındaysanız yurt içine gelebilirsiniz. Bir şehir, bir ülke değiştirmek, bir köy değiştirme bile olabilir bu. Bir değişiklik var konumunuzda ve bu değişiklik size çok iyi gelecek. İş için gideceğinizi görebilmekteyim. Evet, dilekler tutulsun lütfen. Güzel güzel dilek tutun. Allah'ım bütün dileklerinizi duysun ve bütün dileklerinizde inşallah sular seller gibi olsun. Uzun zamandır kahve falı bakmıyordum arkadaşlar sizlere. Artık şöyle bir kahve falı bakayım dedim. Evet, su gibi olacak. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Su gibi olacak dileğiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim aslında. Şöyle göstereyim. Göstere göstere devam edelim. Şöyle söyleyeyim aslında. İki tane istediğiniz dileğiniz var. Bir tek dileğe bağlı. Yani bu nedir? Bir tanesi olacaksa diğeri de olacak mutlaka. Güzel bir dilek, güzel bir istek. Kalben, hanenizle alakalı, ekonomik güçle alakalı güzel bir haber bu. Gelecek hanenin tam ortasına. Aslında şöyle ki hanenizin içerisinde biraz böyle durgunluk var. Hanenizin içerisinde bir negatif enerji alabiliyorum. Ama bu negatif enerji işte bir musallat vesaire değil. Bildiğiniz negatif bir enerji. Bu enerji de duvarlar üstünüze üstünüze geliyor olabilir. Hanenin içerisinde bir sıkkın, bir uykulu hal olabilir. Ve Gerçekten bu hanenin içerisinde enerjilerde bir bitiklik var. Bunun da sebebi haneye girip çıkan kem gözlü insanlardan. Hemen haneyi güzel bir şekilde temizleyin. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bir kurşun döktürebilirsiniz. Bireysel olarak ben de döküyorum. Bildiğiniz bir insan varsa o da dökebilir. Haneyi sirkeyle siliyoruz. Kendimiz kaya tuzuyla banyo ediyoruz. Son olarak adaçayı yakıyoruz hanemizin içerisinde. Niyet ettim Allah rızası için. Hanemin içerisinde ne kadar kem göz varsa bu adaçayı gibi yak, kül et ve bitir diyerek bu adaçayını yakıyoruz. Hanemize gezdiriyoruz. Ama pencereler açık oluyor. Neden? Çünkü negatif enerji o pencereden çıksın gitsin diye zaten 2 gün o koku hanenizden çıkmıyor. Benim kızım diyor ki öf ne kadar pis bir koku anne bu. Neden yakıyorsun bunu? Sen dedim karışma. Sen bilemezsin. <laughs> Tekte kalmış bir insan var. Bakın burada. Ve bu tekte kalmış olan kişi geçmişte size karşı yapmış olduğu yanlışları düşünüyor. Adaletsizlikleri düşünüyor. Ve çok pişman. Vicdan yapıyor. Aynı zamanda da sıkıntılı süreçlerini de önüne koymuş. Hani şapkayı böyle önüne koymuş ve düşünüyor. Kendisi ilahi adalet tecelli edecek ve ben nasıl ilahi adaletle baş edeceğim diye düşünüyor. Yakın bir süreç içerisinde onu da duyacaksınız, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar yine 1'den 3'e kadar bir sayı tutun. Bir de dilek tutun bakalım. Şöyle gözler kapansın. Güzel bir şekilde dilek tutulsun. 1'den 3'e kadar da sayı tutulsun. Hazırız sanırım. Evet. Arkadaşlar 2 ile 3'ün arasında gidip geldiğinizi, dilinizin ucuyla da 2'yi tuttuğunuzu hissedebiliyorum. Çok güzel bir adak, altında bir anahtar, onun yanında buğday tenli uzun boylu bir insan. Haberleriniz peş peşe gelecek ve şu anda tuttuğunuz dileğinizin de kabul olacağını Allah'ın izniyle görür gibiyim. Evet. Allah bütün dileklerinizi, isteklerinizi yerine getirsin inşallah. Amin. Evet arkadaşlar, canlarım, bakımımızı yaptık. Bireysel olarak bakım isterseniz tabii ki her zaman bekliyorum. WhatsApp'ıma yazabilirsiniz. Telefon görüşmesi yapamıyorum arkadaşlar. Çok yoğun oluyorum. O yüzden telefon görüşmesi yapamıyorum. Ses kaydıyla da atabilirsiniz. Ben de ses kaydıyla geri cevap verebilirim sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlarım.